Kardeşimizi Hakk'a uğurluyoruz. Cenab-ı Allah onun mekanı cennet eylesin diyorum. Kendisini Ehli Beyt'in katarından Hazreti Peygamber'in sancağı altından toplanı nasip eylesin. Erkanımızı yürütmek üzere Nihat dedemiz var yine bizim Sarı Saltık ailesinden. Nihat dedemiz erkanı yürütecek. Evet, Sayın Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Genel Başkan, CHP Genel Başkanımız, Belediye Başkanlarımız, Sivil Toplum Örgütü mensupları, sevgili canlar, bizimle beraber olsun, sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Şimdi Nihat dedeme erkanı yürütmek üzere veriyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz, saygılarımı sunuyorum canlar.
Evet. Fahri kainat alemlere rahmet verelim Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine canı gönülden selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed ve evladı ehli beyt. Allah'ın selamı ve rahmeti Hazreti Muhammed Mustafa'nın, Hazreti Ali'ye Mürteza'nın, onların evlatlarının ve cümlenizin üzerine olsun. Değerli canlar, bugün Hasan Saltık canımızı Hakk'a uğurluyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet, ruhu şad olsun. Geride kalanlara Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat versin, metanet versin. Hastalarımıza şifa versin. Yaşlılarımıza elden ayaktan düşürmeden sağlıklı ömürler versin. Gençlerimize Cenab-ı Allah zeval vermesin. Değerli canlar, ölüm iki türlüdür. Bir nicelerin canı ölür, bir nicelerin teni ölür. Ol can ki aşktan ölür, ten ölür, can uyanır. Can cana, gönül gönüle geldik. Durduk Hakk'ın divanına, sığındık Hakk'ın rahmetine, merhametine. Hakka yürüyen canımızın etrafında döndük, pervane olduk değerli canlar. Her can ölümü tadacaktır, her şey aslına geri dönecektir. Yüce Allah'ın muradı budur, ten turaba, gönül hakka. Şu dünyada bir hal geldi başıma, yeksan geldim yine yeksan giderim. Geçti ömrüm dem sürmedim fanide, pişman geldim yine pişman giderim. Kimseye yar olmaz bu fani dünya, şahlar, padişahlar hepsi sırada. Şad olup da eremedim murada, üryan geldim yine üryan giderim. Hepimiz üryan geldik, üryan gideceğiz değerli canlar. Onun için biz bu dünyada sadece 2 metre bez götürmeye geldik değerli canlar. Yine Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli buyurur ki, ölüm denen şeyden niye korkuyorsunuz ki? Yeter ki günah denen suç bulunmasın üzerinde. Çünkü haram kazancınızın azabı var ama helalın da hesabı var. Helal kazancımızda neyin hesabı var deseniz, helal kazancımızda dahi yetimin, yoksulun hakkı var değerli canlar.
Hüseyin beyhude ah etme açar, bir kapı kapansa birini açar. Buna dünya derler, hepsi geçer. Hangi günü gördün akşam olmamış? Evet, her günün akşamı ama her akşamın da bir sabahı var değerli canlar. Güneş sabah doğar, akşam batar ama yeniden doğar. Ölüm sonsuzluk değil, son değildir, sonsuzluktur değerli canlar. Güneşin yeniden doğduğu gibi. Hani Meryem, hani onun oğlu İsa, Firavun kavmiyle cenk eden Musa, elinde ejderha olurdu asa ama o da kurtulmadı ecel elinde değerli canlar. Demek ki herkes ölecek, her can ölümü tadacak. Ne kadar güçlü kuvvetin elinde olursa olsun ölümü tadacaktır. Değerli canlar, cenaze namazına duracağız. Cenaze namazı bir niyet, dört tekbir. Dört tekbir dediğimiz Alevi erkanında dört kapı vardır değerli canlar. Birinci kapı şeriattır. Cenazemiz yıkanır, cismi pak olur. İkinci kapı şeriattır. İkinci kapı tarikattır. Rızalık alınır, rızalık verir, rızayı hak olunur. Üçüncü kapı da affı mağfiret kapısıdır. Ellerimizi açtık, duamızı ettik, affı mağfiret olur. Dördüncü kapıda cenazemiz mezarlığa gider, toprağa sırlanır, sırrı hakikat olur. Evet, dört tekbir üzerine birinci tekbirde Sübhaneke ya Rabbi sana hamd ederim, ismin kutlu, şanı yücedir. Senden başka tapılacak mabut yoktur. Önce şunu bilelim, herkesin dini kendine yüce, benimki hepsinden yüce değerli canlar. Onun için bildiğiniz duayı Türkçe olarak Sübhaneke'yi oku. İkinci tekbirde Allahümme salli ve Allahümme barik beraber okur. Ya Rabbi İbrahim ve İbrahim evladına verdiğin rahmetle Muhammed ve Muhammed evladına da nasip eyle. Ya Rabbi İbrahim ve İbrahim evladına verdiğin bereket gibi Muhammed ve Muhammed evladına da nasip eyle. Üçüncü tekbirde cenazeye ait duamız vardır. Ya Rabbi Hakka yürüyen Hasan Saltık canımız senin kulundur. Hata işlemişse hatalarını affeyle, iyilik etmişse iyiliklerini arttır. Cümlemizi, burada bulunanımızı, bulunmayanımızı, büyüğümüzü, küçüğümüzü iman üzere yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Dördüncü tekbirde de sağa selam verip sağ elimizi, sola selam verip sol elimizi. Önce niyet edeceğiz. Er kişi niyetine, Allah için salata, Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beyt için salavata, meyit için duaya uyduk 12 imama.